Bayım. Bayım, affedersiniz. Bayım, Van Gölü'ne nasıl giderim? Tarif edebilir misiniz? Oh, oh, oh. Özür dilerim.
Van Gölü'nü mü arıyorsun? Daha dikkatli olmalısın. Kaza geliyorum demez.
Evet, haklısın. Bu güzel şehri görmenin heyecanıyla biraz acele ettim galiba.
Benim adım Tuşba.
Benim de Hikaru.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Yardımın için teşekkürler.
Bir şey değil. Benim görevim bu.
Sen yardım görevlisi misin?
<laughs> Hayır, ben bir turist rehberiyim.
<laughs> Anlamalıydım. İlginç bir ismin varmış. Tuşba.
Dedem koymuş adımı. Van'ın eski ismi aslında.
Deden çok akıllı biri olmalı.
Evet, çok bilgilidir. Anlat bakalım. Seni buraya ne getirdi?
Dedem getirdi. Yani o gönderdi. Kendisi bütün dünyayı dolaşmış bilge bir adamdır. Onun gibi ben de dünyanın en güzel yerlerini ziyaret edip bilgi topluyorum.
Sen çok cesur bir çocuksun.
Teşekkür ederim.
İstersen Van'ı gezerken sana yardım edebilirim.
İstersen mi? Uy, ay, uy, uy. <laughs> Bayılırım. Bu iyiliğini unutmayacağım.
Pekala o zaman. Van Gölü'nü arıyordun. Gidelim.
Yaşasın!
İşte burası Van Gölü.
Vay! Çok büyük burası. Deniz gibi.
Aynen öyle. Hadi gel kayıkla biraz gezelim istersen.
Aa, manzara çok güzel.
İstersen ver ben de seni çekeyim.
Ben fotoğraf çekilmeyi sevmem.
Ama deminden beri fotoğraf çekiyorsun.
Evet, fotoğraf çekiyorum ama çekilmeyi sevmiyorum. Aa, şu bisiklete de binelim mi?
Neden? Kayığı sevmedin mi?
Sevdim, sevdim ama bisiklete de binmek istiyorum. Bisikletten de fotoğraf çekerim.
Göl aynı göl. Ne fark edecek ki?
Olsun, olsun, istiyorum. Hadi binelim hadi.
<laughs> Ay yarabbim. Peki, peki. İşte bindik. Gönlün oldu mu?
Gölden başka gezip görebileceğim yerler var mı Van'da?
Birazdan kıyıya çıkınca seni Van Kalesi'ne götürürüm. Ama gitmeden önce şöyle güzel bir yemek yeriz.
Ne yemeği?
Van'ın en meşhur yemeği.
Adı nedir?
Kelodoş.
Keltoş mu?
Keledoş, keledoş.
Aa, peki başka nereye gideceğiz?
Akdamar Adası'na gideceğiz. Görsen çok güzeldir.
Öyle mi? Hadi hemen gidelim.
Hiç koskoca Van bir günde gezilir mi? Daha tarihi Hüsrev Paşa Camii'ne, Halime Hatun Kümbeti'ne gideceğiz. Sonra Selçuklu Mezarlığı, tarihi mezarlıklar.
Hep mezar mı gezeceğiz?
Hayır Hikaru. Hele bir sabret de bitireyim. Sonra Erçek Gölü var. Abalı Kayak Merkezi var. Muradiye Şelalesi var. Vanadokya Peri Bacaları var. Hoşap Kalesi var.
Hoşaf Kalesi. Oraya gidelim. Hoşaf içecek demekti değil mi? Mesela vişne hoşafı. Bayılırım vişne hoşafına. Çok ilginç bir yer olmalı.
Hoşaf değil. <laughs> Hoşap, hoşap.
Yelkenli, yelkenliye de binelim.
Yelkenliğe de başka zaman bineriz. Bak, pek rüzgar da yok.